Dişli değişecek. Şu Gezire değişecek mi?
Gezdir değişecek. Gezdir Ben yine de bakacağım ona.
Gezdir çalışıyor ama. Bakarsın abi.
Bilye değişecek.
Bilyası değişecek.
Fren değişecek.
Aha şu pedallar
Evet, pedal iki takım değişecek.
iki takım değişecek.
Evet.
Şu değişecek mi? Var mı sende?
Yok, ona gerek yok zaten.
Ona gerek yok değil mi?
Ayak takarız. Koltuk, profil, bilye, çark. Ondan sonra vitesini yapacağız, freni yapacağız. Zaten değişecek 40 lira da var, 150. Vitesi yapılacak. Fren vites saati değişecek. O da 20 lira, 170. Pedal değişecek. Ona 20 var, 40 var, 60 var.
Yani sen de çalışıyorsun, bak öyle olsun.
Herhalde. Evet.
Sağ ol.
Bu ışıkları da paylaşak böyle.
Bunu buraya çaçu. Tamam barış ha.
Bisikletleri. Bunlar 600 ile 650 arası fiyatlar değişiyor. Ondan sonra bunlar 250. Ondan sonra bu bisiklet 650, 600. Ondan sonra bunlar da zaten aynı 21 vites, 26 jant, 900 lira fiyatları.
Bisiklet sezonunuz açıldı. Siz de bisiklet satışı yapıyorsunuz.
Evet.
Bu yıl ilk defa kiralık bisiklet kampanyası da yapacaksınız.
Evet.
Anlatır mısınız? Fiyatları nasıldır? İş sezon açıldı mı? Buyurun.
Fiyatlar bu sene bayağı uygun veriyoruz. Yani her yerden daha uygun bisiklet fiyatlarımız var. Aynı zamanda bu sene kiralık kampanyamız da var tabii ki. Saatlik olsun, günlük olsun, haftalık olsun öyle bir imkanımız da var. Hani her türlü imkanı sağlayabiliriz.
Her bütçeye bisiklet var mıdır burada?
Aynen, her bütçeye bisiklet var.
Ortalama fiyatların kaçtan başlıyor?
Ortalama fiyatı küçükleri 75'ten başlıyor. 150, 250, 350, 600, 650 ile 900, 1000.
1 milyar, 1 milyar 200.
En iyi bisikletiniz ne kadar?
En iyi bisikletimiz şu anda kaliteli her yerde 1200-1300 derken bende 1000.
1000 lira.
Evet. Yani
Bisikletin yanında başka ne yapıyorsunuz?
bisikletin yanında hizar, jeneratör, odun kesme makineleri, ondan sonra sırt tırpanları, yani her türlü benzinle çalışan makineleri tamir edebiliyoruz.
Motorlu bisiklet, motorlu bisiklet.
Motor bisiklet, ondan sonra hizar, jeneratör, her türlü benzinle çalışan her türlü aletleri tamir edebiliyoruz. Her türlü parçaları da var bizde mevcuttur. Her yerden de uygun yapabiliyoruz.